Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size bir şey bildirmek istiyorum. Ben dün parmağımı incittim. Nasıl olduğunu hemen anlatıyorum. Dün arkadaşlarımla ebelemece oynuyorduk. Sonra ben ebe oldum. Arkadaşım da tabii benim kadar hızlı koşuyor. Yani çok hızlı koşuyor. Ben onu yakalayayım derken ben bir kaydım. Ayağımın altına ateş geldi. Bir kaydım. Kolumun üzerine düştüm. Neyse ki kırılmadı da sadece incildi. Bir haftaya çıkaracağız. Arkadaşlar bu arada size bir öneri vereceğim. Alçı kolunuz serbest kaldıktan sonra kırılan yerinize egzersiz yapın. Çünkü kemiğiniz iyileşirken oradaki kaslarınız yumuşuyor. Yumuşadığı için normalde güçlü olurken bu parmağınız ya da kolunuz, o artık eski gücünü kaybediyor. Ama birkaç güne daha da güçlü olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden çıktığında egzersiz yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.